Doomsday'in açılış sahnesi sızmış olabilir arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Hadi geçelim. Bugün açılış sahnesinden tutun Doomsday'in geleceği, Secret Wars'tan sonra ne olacak bunları da konuşacağız. Marvel cephesinde fragman olayları gerçekten hızlandı ve sertleşti biraz. Ana fragman da gelecek yakında. Bazı fragmanlar birçok ülkede gösterildi, birçok ülkede yayınlandı ve derecelendirildi. Şu ana kadar bildiklerimiz gerçekten net bir şekilde devam ediyor Marvel. Steve Rogers temalı fragman, Thor temalı fragman, X-Men odaklı fragman, Fantastic Dörtlü ve Wakanda temalı fragman olacak. Yani toplam dört tane fragman olacak ama ana fragman yok. O ne zaman yayınlanacak? Biliyoruz ki Marvel'ın otuz yılı aşkın sinema tecrübesi var. Yani fragmanı ne zaman nerede yayınlayacağını çok iyi biliyor. Kendi pazarlığını çok iyi yapıyor. Büyük bir ihtimalle biliyorsunuz Marvel Amerika Birleşik Devletleri'nde çekiliyor. Son gelen haberlere göre Amerikan futbolunun finalinde yayınlayacaklarmış. Statta yayınlayacaklarmış. Aynı anda YouTube'a da vereceklermiş. Orada yayınlayıp bir saat sonra da olabilir. Böyle bir sızıntı var. Peki Amerikan futbolu finali ne zaman? sekiz Şubat'ta. Yani gelecek ay. Tam bir ayımız var ana fragmana. Te- bu teori arkadaşlar. Sonra bana gelip sövmeyin. Ama çok büyük bir olasılıkla o zaman yayınlanacak ana fragman. Yani Doom'u göreceğiz. Sızıntılara göre, raporlara göre Avengers Doomsday'in açılışı çılgınca olabilirmiş. Deadpool'un açılışı gibi aynı. Çünkü o açılışı herkes beğenmiş. Bu açılışta Tobey Maguire, Hugh Jackman ve Ryan Reynolds olacakmış. Yani Spider-Man'imiz, ana Spider-Man'imiz, Deadpool'umuz ve Wolverine'imiz olacakmış.
I don't fucking care.
Uh, uh-oh.
Ve bu karakterleri çoklu evren çarpışmasının ortasında görecekmişiz. Güzel bir dövüş sekansı varmış ve tam her şey yok olurken T V'ye çıka gelip bunları oradan çekip alacakmış. Açılış sahnesi buymuş Doomsday'in. Yani düşünüyorum bu üçlünün internete koysan açılış sahnesini, ya Marvel'ın izlenme rekorunu kırar yani YouTube'da, onu da söyleyeyim. Peki Doomsday'in finalinde ve Secret Wars'ta ne olacak? Onları da söyleyeyim. Bu karakterler olacak mı? Doomsday'in sonu Secret Wars'un başlangıcı olacakmış. Yani o teoriyi destekliyor aslında. Ve Doomsday'in sonunda yenilmezler yenilecekmiş arkadaşlar. Ve bütün evren çökecekmiş Doomsday'in sonunda. Doom kazanacakmış yani. Belli başlı karakterler hayatta kalabilmek için kuantum evrenine kaçacakmış. Başka bir karakter grubu ise Void gezegenine bir gemiyle gidecekmiş. Öyle söyleniyor, teori bunda. Ve Doktor Doom ise Battle World'ü yaratacakmış. Ve burada dikkat çekici bir detay var arkadaşlar. Kuantum'a giden ekip var ya, başında da Cassie Lang olacakmış. Ya Cassie Lang ne alaka lan? Hani inşallah Russo kardeşler böyle bir şey yapmaz yani. Pek ısınamadığım bir karakter ki çoğu hayranında ısındığını düşünmüyorum bu karaktere. Yani Cassie Lang'in hayran olan var mı arkadaşlar aranızda? Yani olsan olur olmasan olur. Ya Marvel filmi olmasa ben açıp izlemem yani bu oyuncunun. Aynı sadece Marvel'ı çıkar izlemem yani. Ama arada hani kuantum evrenine giden ve Cassie Lang grup liderliği yapan grup var ya. Orada işte Ant-Man'in ismi hiç geçmiyor. Demek ki Ant-Man Doomsday'de ölecek arkadaşlar. Zaten iki veya üç haftaki önceki videomda söylemiştim. Ölecek listesini söylemiştim. Ant-Man olabilir diye. Ant-Man ölecek arkadaşlar. Zaten Ant-Man'in son filminde Ant-Man ölecekti. Kang onu öldürecekti. Ama Kang'i canlandıran oyuncu davalık olunca senaryoyu yüz seksen derece değiştirdiler. Yani koskocaman Kang'i <laughs> Ant-Man tokatlayarak dövdü. <laughs> Neyse dur. Oralara girersek video kaç dakika olur Allah bilir. Peki Secret Wars'te ana karakterler kim olacak? Ana yüzler belliymiş arkadaşlar. Tobey ve Hugh Jackman olacakmış ana karakterler. Direkt Secret Wars'ın yüzleri olacakmış arkadaşlar. Dünyada şöyle bir şey yazıyor Secret Wars için. Kevin Feige'nin Marvel'a aşk mektubu olarak geçiyor. Kevin Feige'nin yazdığı. Çünkü Secret Wars'tan sonra çok garip şeyler olacak. Onları da anlatacağım. Bazı karakterler için veda, bye bye olacak. Peki Marvel sıfırlanıyor mu Secret Wars'tan sonra? Hayır, tamamen değil. Bu sıfırlanma şey gibi düşünün. Tamamen sıfırlanma değil, yavaş sıfırlanma moduna geçiyor Marvel. Çünkü önünde hem kendinin, çünkü eskiden Spider-Man filmleri çekiliyordu bin dokuz yüz seksende, bin dokuz yüz yetmişte bak. Oradaki evrenler de sıfırlandı mesela. Ondan önce önünde D C örneği var. on yılda bir dünyasını sıfırlıyor D C. Hatta on beş yılda bir. Böylelikle kötü yansıyor bu seyirciye. Lan bu ne lan, her yıl aynı şeyi mi izleyeceğiz diyorlar. O yüzden Marvel bu kez bazı karakterlere tamamen bay bay diyecek. Yavaş sıfırlanmaya gidecek. Bazı karakterlerde hala olacak. Biz izleyici için yeni sürece alışmamız içinmiş bu durum. Biliyorsunuz Kaptan Amerika, yani Steve Rogers'ı canlandıran oyuncuyla Robert Downey Junior onlara da veda edeceğiz. Çünkü Kevin Feige böyle bir açıklama da yaptı. Hatta yeni castingler yapacakmış. Genç oyuncular alacakmış. Ee, Sadie Sink olayı şu an gerçek mi tam araştıramadım ama Sadie Sink'i Marvel'ın alması bu sıfırlanmaya, hani bu sıfırlanmadan sonra Sadie Sink de olacak. Bizim Peter Parker'ımız da olacak. Orası ayrı. Bunların hepsi olacak tek tek. Secret Wars'tan sonra bu Battle World olayı ve paralel evren olayına Marvel bir dur diyecekmiş. Onu nasıl bağlayacaklar bilmiyorum. Yani şu an izleyicinin en büyük şeyi, lan bu kadar filmi nasıl takip edeceğim? Ben bir kere işin ucunu kaçırdım mı? on beş yirmi tane film, hani işsiz güçsüz müyüm, nasıl izleyeceğim diyorlar. İzlesem anlamayacağım diyorlar. O yüzden Marvel bir sıfırlamaya gidecek ve paralel evren olayını da bitirecek. Tek düz filmler çıkaracak. iki bin yirmi altı Marvel için çok heyecanlı geçecek. Ya tamam ya devam olacak. Buraya kadar izleyip takip ettiysen ve hype attıysan gerçekten çok teşekkür ederim. En sevdiğim yorumlar bunlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendine iyi bak. Her yoruma cevap veriyorum. Kafanda bir soru varsa yorumlara bekliyorum. Hoşça kal.